Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Mutluluk için para harcamayın. Neden mi? Kasanızda saklı, kalbinizdeki o devasal sevginizin gücü, kendi değeriniz, önem ve değer verdiğiniz her şeyde mutluluk saklıdır. Burada isteyeceksiniz, inanacaksınız, güveneceksiniz, çalışacaksınız. Kendi mutluluğunuz için yaşam Mimar Sinan'ı olmaya hazır mısınız? Amacınız, niyetiniz, varlığınız, canlı sevginiz. Sevgi yaşamda canlı emek ister, yürek ister. Burada para geçmez. Paranın geçtiği yerler de vardır. Çiçek alabilirsiniz. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz o güzel kadını erkek kadına bir mücevher hediye alabilir. Güzel bir çiçek de alabilir. Ama kalplerde dört mevsim açan, üç yüz altmış beş gün nefes aldığınız sürece ürettiğiniz, yetiştirdiğiniz o sevginiz, sevgi çiçeğiniz, hele onun kokusu, enerjisi, frekansı paradan daha değerlidir. Unutmayın, sevgide muhasebe olmaz. Neden mi? Sevgideki muhasebe yaptığınız her an düşünceyle kavganız başlar. Beklentileriniz hele hele yüksek ise istemenin veya düşlerinizin, hayallerinizin anlamsızlaştığını görürsünüz. Düş kurun, hayal edin. Mutluluğunuzu yaşam Mimar Sinan'ına dönüştürün. Evet, siz, çözüm sizde saklı. Canlı sevginiz, yüreğiniz harca, betona, çelikten halata dönüştürmeye hazır mısınız? İşte o anda sevginin temel taşları mutluluğunuzun taşıyan puzzle'ın parçalarında her şey saklıdır. Büyük düşünün. Kendinize inanın. Güvenin. İnsanoğlu kadın için erkek, erkek için kadın sevgiye değer muhteşem bir varlıktır. Önem verin. Değerli hissettirin. Ama önce sevginizi. Mutluluğunuz Çözüm sizde saklı çünkü. Çözüm sizsiniz. Neden mi? Önce dilini çiçek yapacaksın. Her güzel şeyde olduğu gibi sevgi her dünyanın kapılarının ardına kadar açan dev bir anahtardır. Sevgi anahtarınız, sevdiğiniz, değer verdiğiniz, seni seviyorumu güçlü tuttuğunuz her güzel şeyde saklıdır. Bu işin şakası yoktur. Burada teknoloji, tasarım ve düş kurma yeteneğiniz mutluluğunuzun omurgasını oluşturur. Peki biz mutlu olmak için ne yapıyoruz? Hayatımda nefes aldığım şu güzel zaman içinde sevgide el açan dilenci gibi hissediyorum kendimi. Neden mi? Mutluluk insanın kalbinden öte nefes aldığı sürece toplum, ülke, dünya her güzel insanla doğru orantılıdır. Her güzel şeyin enerjisinde gizlidir, saklıdır mutluluk. Her güzel insan, nefes alan her güzel insan şuna çok dikkat etmeli. Ne yapsam mutlu ederim? Ne yapsam mutluluğumu inşa etmekte bir katma değer sağlarım. Mutluluk sizin eseriniz. Endişe kaygıdan uzak, pozitif düşünce gücüyle hayata saf ve temiz sevgi gücüyle bakın. Sevginizi güçlü kılın. Saygı duyun sevginize. Sevdiğiniz o güzel insana. Erkek kadına, kadın erkeğe değer verecek. Önemli ve değerli hissettirecek. Fedakarlık, fedakar olacak. Taşıyacak. Beklentisi çok büyük olmayacak. Günümüzde yaşam denen sahnede egodan öte, narsist, bencil olan her insan yalnız kalmaya mahkumdur. Paylaşacaksın. Neyi? Sevgini. Mutluluk bir bütündür. Mutluluk tek başına mutluluk bir şey ifade etmez. Annemizin, babamızın, ailemizin, Toplumda nefes alan her güzel insanın mutlu olmak hakkıdır. Mutluluk tohum gibidir. Tarlaya ekilmiş, daha bereketlendirmek için yağmurunu bekleyen ürünler gibi zamanını ve dönemini bekler. Lütfen mutluluk için ne yapsam da mutlu ederim adı altında varınızı yoğunuzu, sahip olduğunuz servetinizi, deneyiminizi, zamanınızı, enerjinizi, her güzel şeyi kendi mutluluğunuzu inşa etmek için damla damla. Bu dünyada ne bir karınca bir adım atar, ne de bir yaprak kıpırdar. Kader denen bu güzel sahnede, yaşam denen güneşin sofrasında unutmayın. Mutluluk insanın düşüncesinde, düşünce, duygu, davranışında da saklıdır. Her güzel enstrümanda tek ses, milli takım ruhuyla, orkestra mantığıyla kendi mutluluğunuzu üretmek için varınızı yoğunuzu ortaya karşılıksız, fedakar, emek alın terinizle mutluluğunuzu inşa etmek sizin elinizde. Bunun içindir ki o mutluluk için para harcamak gerekmez. Zaman ayırmak, sevgideki enerjinin gücüyle, varlığınla, düşüncenle, duygun ve davranışınla her güzel şeyde mutluluk saklıdır çünkü. Lütfen rica ediyorum. Var mısınız? Sahip olduğumuz her güzel kasamızda sakladığımız mücevherimiz, o sevgimizi mutluluğa dönüştürelim. İşte o zaman mutluluk sizi gelir karşınıza çıkar, onurlandırır. Kaderde saklıdır mutluluk, yaşamda gizlidir. Hayata güzel bakan umudumuz, ümidimiz, Ya Rabbel Alemin, Allah'ım mutlulukla bizi taçlandır. Her anımızı bayrama dönüştür, cennet kıl.
Unutmayın, akıl düşünmek içindir. Nefes alan her güzel insanın kulağına küpe edip güne başlarken ne yapsam da mutlu ederim adı altında iş yerinde varını yoğunu takım olup o takımın zincirin bir halkası olup ülkesini, milletini kalkındırmak için teknolojik mühendislik adı altında bilgisini, deneyimini, tecrübesini ve enerjisini üretime dönüştürdüğü her an mutluluk sizi taçlandırıverir. İnsanın mutluluğu ülkenin mutluluğudur. İnsanın ağız tadı toplumların, milletlerin, ülkelerin, dünyaların mutluluğudur. Mutlulukta sevgi gizlidir. Saygı saklıdır. Önem ve değer verdiğin her insanda mutluluğu gözlersin, yakalarsın, kucaklar seni. Gülümseyin sadaka yerine geçer, boşu boşuna denmemiştir. Gülümsemeyi birbirimize çok görmeyelim. Varlığımızla onurlandıralım birbirimizi. Sevgimizle, saygı duyulan o güzel sevgiyle bugün mutlu olmak için çok güzel bir gün. Mutluluk için nefes almak da yeter. Mutluluğu, sevgiyi kaybetmeden, değersizleştirmeden değerli kılmak için sizin elinizde. Değer verin sevdiğinize. Bu eşiniz olur, aileniz olur. Sevginizi saygıya dönüştürün. Önemli ve değerli hissettirin. O değer verdiğiniz mutluluk sizi varlığıyla onurlandırır, taçlandırır. Mutluluk gözlenebilir. Yüzünüze yansır. Hayatınızın içinde olmazsa olmazdır. Her birey, nefes alan toplumdaki her güzel insan mutluluğu fazlasıyla hak ediyor. Sizler çok güzel insanlarsınız. Güzel memleketin güzel insanlarısınız. İyi ki varsınız. Rica ediyorum sizden. Mutluluğunuz için varınızı yoğunuzu ülkenin, milletin kalkındırmak için sevgiye dönüştürün. Üretime katma değer sağlayın. Ne yapsam da kalkındırırım adı altında kalkınma planınız sevgiden geçiyor. İnsana saygıdan geçiyor. Burada para geçmez. Para bazen alışverişte gereklidir, lazımdır. Ama şunu unutmayın, sevgide para hiçbir şeydir. Hele mutlulukta, mutlu olmak için bazen para harcayaraktan yaşam denen şu güzel dünyada harcamanız da gerekir. Ama şunu unutmayın, canlı sevginiz güçlü olunca, sevgideki saygınız, önem ve değeriniz paranın dünyadaki her güzel mücevherin önüne geçen en güzel büyük dev fotoğraf yüzünüze yansıyan mutluluğunuz, kısacası ağız tadınız, huzurunuzdur. Bu da sevgiden geçiyor. İnsan sevgisinden geçiyor. İnsanı seveceksin Yaradan'dan dolayı. Saygı duyacaksın. Değer vereceksin. Kime? Nefes aldığın, toplumda yaşadığın her güzel insana. İnsan sevgiye değerdir çünkü. Lütfen her birimiz, nefes alan her güzel insan, ırkın, dilin, dinin sınır tanımadığı bu dünya coğrafyasında, kutsal geometride sevginin gücünü kullanmaya var mısınız? İşte o anda her güzel şey, mutluluk, sevgi azmiyle, sevgi gücüyle, saygı duyduğunuz sevgi mutluluğunuzu yaşam denen sahnede öyle bir anda size çelikten yelek olur ki hayatınızı kurtarır o mutluluğunuz. Mutsuzluk yok eder çünkü. Mutsuzluk negatif, insanın nefret halidir çünkü. Sevgideki mutluluğunuz yüzünüze yansıdığı çok ama çok güzel, muhteşem bir dünya diliyorum. Nefes alan her güzel insana. Sevgiyle kalın.